Diş hekimlerinde toplu iş sözleşmesi mağduriyeti yaşanıyor. Önceki toplu sözleşmede bulunan madde sekizinci dönem toplu sözleşmesinde yer almadı. Buna göre çalıştığı hastane nedeniyle diş hekimi döner sermaye ek ödemesi alamayacak.
yüzde otuz oranında düşecektir. Yani maaşlarının yüzde otuzu oranında teşvik ek ödeme alıyorlardı. Zaten maaşlar yoksulluk sınırının altında. Yoksulluk sınırı altında kazandıklarından dolayı performans üretmek zorundalar. iki bin yirmi altı yılında teşvik ek ödeme bordrosuna baktığı zaman kişiler sıfır rakamını görecekler. Çünkü bu insanlar ortalamanın üstüne çıkamıyorlar.
Zor şartlarda çalışan diş hekimlerinin performans üretme imkanı da olmaması mağduriyete sebep oluyor.
Kendileri röntgen çekiyorlar, kendileri banyo yapıyorlar, ünitlerini kendileri temizliyorlar, hekimlik mi yapıyorlar, personel görevi mi yapıyorlar belli değil. Bu protez tedavileri burada yok. Yani diş hekimleri konsültasyon için görev yaparken puan üretemiyorlar. Bu e, ilçe devlet hastanelerinin olumsuz koşullarından kaynaklanıyor. Yani devletin bunu uzun vadeli tolere etmesi gerekir.
Diş Hekimleri Sendikası Genel Başkanı Banu Yıldırım, Ulusal Kanal'a yaptığı açıklamada çözüm önerisini anlattı.
Diş hekimlerine bu ek ödeme yönetmeliğine konulmamış, toplu sözleşmeye konulmuş. Neden ek ödeme yönetmeliğine konulmuyor? Buradaki çözüm yolu ek ödeme yönetmeliğine ilave bir madde eklenmesi veya ek ödeme yönetmeliğindeki tıp hekimlerine tanınan ortalamadan alma hakkının diş hekimlerine de sağlanması ve hak hukuk katsayısının da artırılması.
Diş Hekimleri Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Dağhan Erbaz da diş hekiminin kuruma kazandırdığı tahakkuka dikkat çekti.
Sağlık Bakanlığı herhangi bir veriye dayanmadan dağıtım oranları belirliyor. Bu dağıtım oranları sağlık meslekleri içerisinde belki de en çok diş hekimlerini etkiliyor. Çünkü diş hekimliği eğer performans mantığıyla, tahakkuk mantığıyla e, düşünülürse devlete en çok tahakkuk kazandıran meslekten biridir. Fakat ne yazık ki bu kazandırdığı tahakkukun geri dönüşü olarak en az alan grupta e, ne yazık ki diş hekimleri oluyor.